İYİ Parti Afyonkarahisar İl Başkanı Sayın Muhammet Mısırlıoğlu ile birlikteyiz. Üçüncü olağan seçimli genel kurul toplantısı sonucu tek aday, tek başkan adayı ve listenizle katıldığınız seçim sonucu ekibinizle birlikte tekrar göreve seçildiniz. Hayırlı ve uğurlu olsun diyoruz. Neler söylemek istersiniz?
Öncelikle çok teşekkür ediyorum. Kongremize göstermiş olduğunuz ilgi, alaka ve nezaket için hepinize şükranlarımı arz ediyorum. Afyon basınının yoğun ilgisinden de gayet memnuniyetimi ifade etmek istiyorum. Tabii kongreler, kongreler, kongreler partilerin karar organlarıdır. Kongremiz on Ekim'de başlayan ilçe kongreleriyle birlikte Afyon'un on sekiz ilçesini yirmi Kasım'da ilçe kongrelerini tamamladık. yirmi iki Kasım'da genel merkezimize yaptığımız müracaat neticesinde on bir Aralık'ta Afyon İl, İYİ Parti İl Başkanlığı üçüncü Olağan Kongresi'nin izin ve müsaadelerini aldık. O günden sonra on dokuz günlük bir süreçte e, tüm ilçelerimizi kongreden sonra bir kez daha dolanarak ilçe yeni seçilen ilçe yönetimlerimizi hem tebrik edip başarılar dilemek hem de e, yeni il başkanı adayı olarak önümüzdeki dönemki çalışma plan ve programlarımı anlattım kendilerine, ilçe teşkilatlarımıza. Ve e, hasreten hepsinden şunu rica ettim. Boş vakitlerinde partiye e, uğrayacak arkadaşlar yönetimlerde yer almasınlar dedim. İsteyen bir süreç. Önümüzde iki önemli seçim var. Bunlardan bir tanesi genel seçim, bir tanesi de iki bin yirmi dört yılında yapılacak mahalli idareler seçimleri. Türkiye'yi yönetmeye talip olan, Türk, Türk milletinin umudu olan, Türkiye'ye iktidar vaat eden İYİ Parti Genel Başkanı ve Genel Merkez yönetimimizle beraber seksen bir ilde aynı heyecan ve aynı coşkuyla hedefe kilitlenmiş, zafere inanmış kadrolar olarak yirmi dört saat çalışma planı yaptığımı kendileriyle paylaştım. Ve bütün ilçelerden bunun sözünü aldıktan sonra bugün delegasyonun tamamının huzurunda da tüm ilçelerimizden tekrar sözlerini tekrar da tekrar ettirmiş olduk. Biz teşkilat olarak erken veya zamanında yapılacak seçimlere hazırız. Bugün gördük ki partimizi Türk milleti kabullenmiş, Afyonkarahisar halkı bağrına basmış. Şu anda Afyonkarahisar'ın birinci partisi konumundayız oy oranı olarak. Vatandaşlarımızın bize göstermiş olduğu ilgi alakadan fazlasıyla memnunuz. Gönül seferberliği şeklinde bir çalışma planımız var. Bundan sonra tüm Afyonkarahisar'ın on sekiz ilçesi, dokuz yüz tane mahalle ve belde, e, köy Teşkilatlarıyla birlikte sıkmadığımız el, çalmadığımız kapı kalmayacak inşallah. Biz seçime hazırız. Bu kongreden de inşallah delegenin kararıyla yetkiyi ikinci bir kez aldım. Gereği olarak da sorumluluğu üzerime alan bir il başkanı olarak da delegemizin ve e, teşkilatlarımızın güvenini sarsmamak için söz verdiğim gibi en az yüzde elli oy, en az üç tane vekil çıkaracağız. Bunun için de elimizden gelen bütün gayreti, çabayı, çalışmayı sarf edeceğiz inşallah.